Sevgili dostlar, merhabalar. Tekrar bir yayınla, yeni bir gün ve yeni bir sabahla karşınızdayız. Ne yapıyorduk? Gaziantep'teki yerel yönetimlerin ve belediye başkanlarının bir yıl önce ne söylediklerini anlatıp ve neler yapmışlar. O konuda işte Oğuzeli'nden başlayıp Araban'la, Nizip'le devam eden bir seri çekmiştik. Tabii çok geri dönüşler oldu. O ilçede yaşayan insanlar, vatandaşlar, birçok işte belediyelerle ilgili yaşadıkları sorunları aktardılar. Tabii onları da bu diziyi bitirdikten sonra bütün belediyelerle ilgili halk neler istiyor, o bölgede hangi hizmetler aksıyor aktarmaya çalışacağız. Bugün sırada İslahiye Belediyesi var. Şimdi İslahiye Belediyesi'nde dersimize çalıştık. İşte neler söylemişler, neler yapmışlar. Ama ne gariptir ki İslahiye Belediyesi, daha doğrusu İslahiye Belediye Başkan adayı o dönem AK Parti'den Kemal Vural'ın bir lansmanı bile yok. Google'a yazdım. İslahiye Belediyesi proje, İslahiye Belediyesi, İslahiye Belediye Başkanı Kemal Vural ve vaatler. Aradım, taradım, tek bir söz bile yok. Şimdi burada bakın, şimdi daha garip bir olay. Şimdi bizi bu yayınlardan sonra birçok kişi aradı. Tabii şunu söyleyenler de var işte, sen Nizip'e şey yapmışsın, C H P'nin belediyesi, işte Araban M H P'nin belediyesi, Oğuzeli Yeniden Refah'ın, AK Parti'nin belediyelerini niye konuşmuyorsun? Ya arkadaş lütfen bu bakış açınızı değiştirin. Şimdi belediye başkanları seçilip koltuğa oturduktan sonra zaten rozetini çıkartıyor. Bütün halkın belediye başkanı. Yani biz niye ayrım yapalım şu partinin, bu partinin? O gerçek olay neyse o. Yani burada size söylettiklerim, anlattıklarım, e, girin Google'a, işte e, mesela örneğin Nizip'in başkanının vaatlerini yazın. YouTube'da zaten hepsi duruyor. Girip bakabilirsiniz. Şimdi İslahiye'de zaten e, daha garip olan şey şu. Şimdi özellikle bu AK Parti'nin ilçe belediyeleri, bu taşra ilçe belediyelerinde şöyle bir şey var. Bakış açısı var adayların. Ben diyor aday olduktan sonra diyor tamam diyor başkanlığım cepte. E niye? İnsanlar zaten diyor AK Parti'ye oy veriyor. AK Parti işte Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a oy veriyor. Ben diyor aday gösterilirsem zaten koltukta oturuyorum. yüzde doksan koltuktayım diyor. İşte bu e, şeyle anlayışla e, yola çıkınca ne yapıyor? Bir lansman bile düzenlemeye tenezzül etmiyor.
İşte tokalaşma, işte programa gitme, cenazeye, işte e, İslahiye gibi, Nurdağ gibi yerlerde zaten ne? İşte köylere gidiyorlar, ziyaretler yapıyorlar. E, işte belirli bir zaten partinin oyu var. E, belirli bir aile çevresini e, ikna ettin mi? Be, oldun belediye başkanı. Ama gerçekte e, bir belediyecilik vizyonuyla baktığınızda olaya işte iş öyle değil. Şimdi öncelikle şunun altını çizelim. İslahiye, Nurdağ e, tarihi bir e, felaket yaşadı. Yani biz Gaziantep'te hissettik ama İslahiye, Nurdağ daha çok hissetti. Öncelikle ona saygı duyuyorum. Bakın, deprem geçirmiş bir bölgede işte bir belediye başkanı e, ikinci dönemi, bir de o e, mevcut e, Kemal Vural'ın e, tabii ilçe yeniden ayaklanacak falan bazı şeyleri hoş görebiliriz. Ancak yine diğer Taşra belediye başkanları için söylediğimi yine altını çiziyorum. Bu Kemal Vural denen vatandaşın da hakkında birçok şey söyleniyor. Özel hayatıyla bizi hiç ilgilendirmiyor. Bizi e, o belediye başkanının yaptığı hizmetler, halkın yaşamsal alanına dokunuşları ve belediyecilik e, alanındaki sorumluluk e, kavramı içindeki tutumu ilgilendiriyor. Biz bunları eleştiriyoruz ve bunlara dikkat çekmeye çalışıyoruz. Şimdi yine e, aynı şeyi ben Nizip Belediye Başkanı ve Araban Belediye Başkanı için söylediğimi İslahiye Belediye Başkanı Kemal Vural için de söylüyorum. Şimdi siz belediye başkanı iseniz abi teknoloji çağında bir defa iletişim ağınızı güçlendirmeniz lazım. Kendi kabuğunuza çekilip işte biz bu yayınları yapıyoruz ya. Şimdi şu mantığı da yürütüyorlar. Yani işte bunlar bu yayınları yapıyorlar. Şimdi ben telefonu açarsam ağzımdan bir şey kaçırırım. Aman onu da kullanır, anlatırlar vesaire gibi düşüncelere de kapılmış olabilirler. Ama biz bu adamlara ulaşamadığımız sürece burada işte o ilçede yaşayan insanlardan aldığımız bilgiler, bizim kendi hafızamızda kalan bilgiler veya işte sosyal medyada araştırdığımız bilgiler eşliğinde çıkar anlatırız. Şimdi İslahiye Belediyesi'ne bakın. Ben birçok sosyal medya mecrasından şey yaptım. Tamam, deprem yaşandı. E zaten devlet oraya yeni işte köy evleri de yapıyor, yeni konutlar da yapıyor. Ama bir belediye başkanı sanki bunu kendi yapıyormuş gibi ve çalışıyor imajı vererek ve sıkıştığında da işte burada deprem oldu gibi bir mazeretin arasına sığınmamalı. Şu an Kemal Vural İslahiye'de mesela bazı e, sosyal medyalarda işte not aldım. İşte çöp toplama işinden, ya belediyenin en asli görevi çöp toplama işi. Bir köyden bir vatandaş yazmış. İşte biz diyor evimiz çok köşede kalıyor. İdilli ve Köklü e, köylerinde mesela diyor şey yol problemimiz var halen. Halen çöp toplama problemimiz var diyor. Şimdi bunlar zaten e, hizmet diye anlatılmayacak şeyler. Yol, altyapı Mesela orada bir köprü yapılmıştı. Yine Kemal Vural döneminde bir tanesi yazmış. Bu köprü yapıldı ama diyor işte yanlış yapılmış. Orada e, kışın diyor e, sel felaketi yaşanıyor. Su birikintileri oluyor ve e, kullanamıyoruz diyorlar. Yani bunlar çok küçük böyle belediyenin asil görevi olan şeyler. Ama daha önemlisi bakın. Şimdi bunlar hep kendi kabuğunda, aman hiç kimse gündeme gelmeyelim. Ya Google'a yazın. Mesela Kemal Vural haber yazın. Ee, Allah rahmet eylesin. Ben yazdım babasının vefat ile ilgili bir sürü haber var. Ama belediyenin bir vizyon projesi bir şeyle ilgili üç beş haber dışında bir şey yok. Yani bir yılını doldurmuşsunuz mesela. Ya Kemal Vural, Sayın Kemal Vural çık bir yıl. Ya biz halka şunu söyledik. Şu sözleri verdik. İşte şu kadarını yaptık. Şunları yapacağız. Ya anlatın, niye kaçıyorsunuz yani? Seçim öncesinde adaylık sürecinizde e, tokalaşmak için insan arıyorsunuz. Koltuğa oturduktan sonra insanlardan kaçıyorsunuz. Ya bu, bu nasıl bir vizyon abi? Şimdi bakın, İslahiye gibi yerler bakın e, tam bir tarım vadisi. Ya bakın, hiçbir şey bilmiyorsanız Hollanda susuz, topraksız tarımda artık dünya devi olmuş ya. Ya siz oradaki çiftçilere Büyükşehir Belediyesi tohum götürüyor, Büyükşehir Belediyesi gübre götürüyor. Abi siz ne yapıyorsunuz ki? Ya bir sürü e, destek, hibe alacağınız proje alanları var. Gidin oradan e, tarımsal e, alanda ne yapılabilir, teknolojik tarım hakkında ne yapılabilir? E, bir biber tutturmuşsunuz. İşte Maraş'ta sürekli kavgası yapılıyor. İşte İslahiye biberi mi, Maraş biberi mi gibi trajikomik bir kısır e, döngü. Şimdi bunların dışında İslahiye Belediyesi şunu yaptı mı, bunu yaptı mı? Yok. Geçen sene de e, temizlik aracını Şahinbey Belediyesi vermişti. Yani buranın da e, arabandan hiçbir farkı yok. Yani sadece geliyorlar Büyükşehir Belediyesi'ne, yine işte el kaldır mecliste. E, Bir talep varsa Büyükşehir Belediyesi'ne söylüyorlar. Ondan sonra gidiyorlar, başka şey yok. Ses seda yok. Ulaşamıyorsunuz bile. Yani bir belediye başkanı yani bir telefonuna niye açmaz abi? Bu, bunun hiçbir dilde şeyi yok yani, tarifi yok. İslahiye halkı, bakın bir sürü not var. Bunları diğer belediyelerdeki şikayetlerle, memnuniyetsizliklerle aktaracağım. E şimdi geçen hayvan barınağını yazdık. E bizim hayvan barınağımız var. Ya hayvan barınağınız var, tamam. Peki bu depremden sonra bakın orada e, şimdi İslahiye bir deprem yaşamış. Oğuzeli veya işte ne bileyim Karkamış bir çalışıyorsa İslahiye Belediye Başkanı'nın on çalışması lazım. Çünkü arayı kapatması lazım. Büyük bir tarihi yıkım yaşadı ilçe. O ilçede e, şu an işte e, Kanalizasyon sorunu olan köyler var. Bakın ha burada önümde. Yani kanalizasyon sorunu olan köyler kendi imkanlarıyla o, o işi çözmüşler. Onu gelip boşaltacak bir hizmet bile alamıyorlar. Yani sözün kısası şu. Bakın bu taşra belediyeleri ve taşrada başkanlık yapan isimler bu kafayı değiştirmesi lazım. Yani iletişim ağı, teknoloji çağındayız kardeşimiz. Yapay zeka çağındayız. Bu iletişim ağlarını güçlendirmeleri lazım. Daha şeffaf, daha böyle e, yalın ve açık bir hizmet anlayışına bürünmeleri lazım. Evet, imkanları olmayabilir ama çıkın bunu kamuoyuyla paylaşın. İnsanlara anlatın. Sorunu olan insanları e, şey yapmayın, e, hepsine eşit bir şekilde yaklaşın. Yani İslahiye Belediyesi e, aslında e, anlatacak çok şey var. Ama e, sonuç olarak şunu söyleyeyim. Yani yarın mesela e, Nurdağ'ını işleyeceğiz, Yavuzeli'ni işleyeceğiz. Orada da aslında durum çok da farklı değil. Biz e, şuna karar verdim ben e, bu diziye başladıktan sonra, bu dizi bittikten sonra tek tek bu ilçelere gidip e, aslında biraz da yerinde o halkın düşüncelerini alarak ikinci bir diziyi e, başlatıp devam ettireceğim. Tabii bu e, yerel yönetimlerle ilgili yayınımız gerçekten beklediğimin üstünde de ilgi gördü. Çok sayıda tanıdığımız, tanımadığımız vatandaşlar arıyor, işte şu sorunumuz var, bu sorunumuz var, şunu da gündeme getirin, bunu da gündeme getirin. Hepsini getireceğiz hiç. Onların hepsini e, odamda duruyor. Not aldım. Bu kadar bir e, şey var, e, birikti e, dosya. Hepsini tek tek anlatıp belediye başkanlarına da çözüm için takibini yapacağız diyorum. Ve bugünlük de bu kadar e, diyelim. Fazla da sizi boğmayalım. E, tabii geçen yayında kısa kollu gömlekle geldik. Yazı getirdik demiştik ama inanın havalar çok e, dengesiz gidiyor. Aman sağlığımıza dikkat edelim. E, hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Esen kalın.